Hepinize selam arkadaşlar. Bugün birlikte Stumble Guys oynayacağız. Aslında Stumble Guys'ta bayağı geliştim. Bu sefer de birinci olmaya çalışacağım ama inşallah iyi bir sevdiğim bir harita gelir. Bunu bir seri haline getireceğim Stumble Guys videolarını. Hak kazandık. Ya bunu hiç sevmiyorum ya. Bunda genelde hep ilk elenenlerden biri oluyorum. Genelde. O dikenlilerinden korkuyorum ya. Hak kazandık. İlk altıya girdik. Umarım birinci de olabiliriz. Kaybettim. Bu etkinlikte çok. Bir de birinciliğe mi oynayacağız? Oo.
Hayır hayır. Düş. Zaten gitti bire biri. Gitti bile biri. Şu öndekini geçsem en önde ben olacağım. Çok uzaklaştı. Yetişemeyeceğim böyle giderse ona. Hayır. Hadi. Hadi. Hayır. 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 Orada kaçırdım. Orada kendi yaptığım hatayla kaybettim. Oradan nasıl zıplayamadım ya? Orada zıplayabilseydim aslında kazanmıştım. Ne güzel şansım vardı ya. Neyse. Olacağı yokmuş ama eğer düzgün atlayabilseydim ya. Birinci olmuştum. Yine aynı harita geldi. on iki kişi geçecekse kazanırım. Tabii. Belli olmaz ama. Evet. Belli olmaz. Hayır düşme, düşmedi. Hayır zaman çok zaman kaybettim. Hayır kaydı ya. Aa, kaydı yine. Yok geçemedim bu tur. Bu turda çok iyiydim ama geçemiyorum işte.
Bu turda hak kazandık. ikide iki gidiyoruz şu an. İki turda hak kazandım. on iki. Aslında çok kötü geçmişti. Ben on ikiye giremem diye düşünmüştüm. Ama girdim. Bu sefer birinci olabilirim belki. Ya bunu da hiç sevmiyorum ya. Genelde ben bunun da sonlara geldiğimde altı kişi tamamlanmış oluyor. Evet, ilk zıplayan ben değilim. Hayır, kaydı ya. Hayır. Yok. Bu tur daha kısa kaldım oyunda. Çok zaman kaybettim. Şu anda iki gitti bile. Hadi. Hayır, son anda kaybettim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki Stumble Guys videosunda görüşürüz.